Evet. Battaniyeyi düşürsen pike de burada. Tamam mı? Onu da üstünü örtersin.
Tamam. Hava sıcak zaten, gerek yok.
Olsun ya, yerini bildi. Zaten çarşaflar temiz. Daha doğrusu sıfır. Yani yeni aldım.
Bana kısmet oldu. Tamam Kuzey, ben yaparım artık.
Olmaz. Sen misafirsin. Hem de ağır misafir.
Buraya gelirken hiç böyle bir ev hayal etmiyordum.
Vallahi aslında bana da piyango oldu biliyor musun ya? Bizim mimarlardan birisi yani dayısınınmış burası. İşte böyle şans eseri denk geldi. Hiç bakmadım bile, ben de kontratı öyle imzaladım.
Burada yaşamayacaksın ama hep, değil mi? Yani yaşanır aslında. İnsan hiç sıkılmaz. Ben sıkılmam mesela.
Dur bakalım ya. Allah büyük. Yastığı ne tarafta istersin?
Ben şey yapayım. Orası iyi.
Hadi iyi geceler.
Hemen yatacak mısın? Benim uykum yok da.
E güzelim. Sen yol yorgunusun ya. Hadi vur kafanı yat. Ben de zaten sabah çok erken kalkmam lazım. Ne?
Sen şimdi İstanbul'u benim için mi terk ettin?
Hadi Allah rahatlık versin.
Tamam, sabah giderken beni de kaldır o zaman, ben de seninle geleyim. Yani gelebilir miyim?
Yani eğer sıkılmayacaksan
Yok, sıkılmam.
olur.
İşim bitince yemek yeriz beraber belki bir yerde. Samsun'u gezdirirsin bana.
Anlaşıldı. Bir yemekle kurtaramayacağız işi.
Tek istediğim baş başa geçirdiğimiz Kuzey. Uyudun mu?
Evet.
Ben uyuyamıyorum.
Kapa gözlerini, uyursun. Benim benim, korkma.
Saat kaç?
Saat çok.
Uyuyamadım.
Ben de.
Hava almak için dışarı çıktım, uyuyakalmışım. Hava soğuk, üşüteceksin. Sonsuza kadar böyle kalabilirim.
Deli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.